Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimle video 3. bölümü arkadaşlar. Çok sevdiğiniz takipçilerimle video ve 3. bölümü geldi. 3. bölümde arkadaşlar kulüpten Yuso ve Lord Knight var. Yani okuyabiliyorsam Lord Oin Knight var. Bu arkadaşlar kulüpten. Evet, gelmek istiyorsanız arkadaşlar bu arada sizlerle birlikte takipçilerimle video takipçilerimle yani Brawl Stars oynayacağız. 3. bölümü. 4. bölümde siz de olmak istiyorsanız kulübüm Oyun BS gelirseniz gerçekten çok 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 sevinirim. Oyun BS'ye gelin, kulübüme gelin. 4. bölümde siz de olun. Bu arada kanalıma abone değilseniz şu an aşağıdan kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Direkt savaş topuna girelim arkadaşlar. Başladık. Kanalıma abone olup videomu like atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Evet, başladık. Oyuncu değişikliğimiz bu sefer olmayacak. 3. bölümde çok oyuncu değişikliğimiz oldu. Çünkü çok arkadaşlarımız ısrar etti. Kavga falan ettiler. Buradan söylemek istemezdim ama ettiler yani. O yüzden oyuncu değişikliği orada bayağı çok oyuncu değişikliği yaptık. Kestik bu arada Mortis'i. Nasıl kestik ya? Güzel. Mortis'i kestik. Evet, El Primo. Topu bana atmayın ya Allah rızası için. Şöyle. O geliyorlar. O. Şok bastım onların altına. Süper gücümden. Ama ölmediler. Yavaşlattı çünkü onları o. Kesti. Kesti Mortis, güzel kesti, helal. Helal Mortis. Mortis ve vurdu, gol oldu Mortis. Leon K. Evet, bize gol attı. Muhteşem. Zaten ilk maçımızda hep biz yeniliyoruz ya. Böyle az güneş yanmayacak. Kak, kak. Şöyle kestik. Güzel. Buradan geliyor, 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 geliyor. O Lord Knight helal olsun sana. Çok güzel bir gol attı. Helal olsun. Yusuf sen de çok güzel oynuyorsun gerçekten. Evet dedim ve öldü. <laughs> Komik. Komikti. Komikti evet. Komikti, kabul edin bunu, komikti. Bak burada bomba patlatırım. Bak patlatıyorum bombayı ve bomba patladı. Ben doğduğum gibi bomba patlar işte ve gol yedik. Tam bomba patladı, gol yedik. İnanılmaz ya vallahi. 6 eksi yedik bir de. Bomba patladıktan sonra bir de 6 eksi yedik. Mükemmel. Bunları geçelim. Bu arada arkadaşlar yıldızlanmış olanlar küfür değil. Ne yazarsanız yazın Brawl Stars bazı markaları ve özel şeyleri direkt yıldızlıyor. Mesela işte sosyal medya hesapları gibi mesela. Örnek vermeyeyim şimdi çünkü biz de banlarız. Yani benim direkt ikinci Adını da unuttum. İkinci savaşımıza girelim, evet. Savaş topu. Savaştan aklıma geldi. Savaş topundaki savaştan boş yaptım yani. Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyip videomu like atmadıysanız şu an aşağıdan hemen hızlıca videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Ya şu Mr. P'de gıcık kapıyorum abi. Bir sal ya. Bavulla vuruyor bana, öldürüyor beni bavulla. Bavulla da güzel öldürüyor bu arada. Oo, dakika bir gol bir. <laughs> Bak hep Mr. P kesiyor beni bu arada gerçekten. Sadece Mr. P kesiyor beni. Diğerleri kesmiyor bile. Üşeniyorlar beni kesmekten. Evet. Ah ah ah. Ölmedi. Ölmedi. Ölemedi. Ölmedi. Ölemedi. Ölmedi. Yukarı kartları bu arada arkadaşlar takipçilerimle video ikinci bölümü yukarıdan izleyebilirsiniz. Şu hemen sağ köşede bırakıyorum. Onu da oradan izleyin. İkinci bölümü. Güzel. O daha güzeldi arkadaşlar. Yani bundan daha güzel olacağına eminim. Çünkü çok oyuncu değişikliği yapmıştık. Yani ben bile hatırlamıyorum. O kadar oyuncu değişikliği yaptık ki yani. Herkes gelmek istedi. Biri geldi. Biri çıkmak istemedi. Biri geldi. Biri hep durdu. Yani öyle. Evet. Bayağı bir, hatta bir ara tek oynadık. İki kişi oynadık. Sonra biri geldi. Sonra bu sefer yağmaya başladı. Yani ben bir kişi isterken 5-6 kişi geldi. Olsun. Şimdi ne yapalım? Güzel kostümlü bir karakter alalım. Herkeste kostüm var. Benim de kostüm var ama şöyle ben de Daryl almak istiyorum. Farklı bir kostüm olsun. O bedava kostümüydü. Üçüncü savaşımıza geçelim hemen hızlıca. Başladı. Güzel. Evet. Mükemmel. Bu sefer yeneceğiz inşallah. Öyle umut ediyorum. Bak abi beni. Yani beni kesmekten zevk alıyorlar herhalde. Beni bir salın artık ya. Bir şurada hem videomuzu çekelim hem bir adam akıllı oynayalım azıcık. Ama Daryl da çok yakınca abi ya. Gerçekten şöyle baksana. Bak Emzi alabilirim bir dahaki el. Aa bak olmadı olmadı olmadı, delireceğim. Evet. Şu an devam ediyor derken Piper süper gücünü kullandı ve bize bomba yağdırdı. Ya tam kullanmışım aksesuarım, beni geri fırlattı. Bak çıldıracağım abi gerçekten. Temin ikisini kestim ama orayı büyük ihtimalle keserim ya gerçekten. Olmaz çünkü. Orayı kesmem lazım. Ya da orayı koyarım belki. Emin değilim. Şu an koyar mıyım koymam. Şu an düşünemeyeceğim onu. Şu an kesmek istiyorum hepsini. Piper attım onu. Oğlum oradan da atamazsın yani aga be. Aga be.
Şöyle bak ya, bak delireceğim. Sen kaşındın. Evet, gel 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 gel. Gel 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 gel. Kesti. Ah be, kesti. Ben onu kestim ama o da beni kesti. Güzel. Piper kesti beni bu arada ya. Ben Gale'i kestim, evet. Galiba büyük ihtimalle Gale'i kestim. Piper da beni kesti. Hemen arkasından. Bir saniye bile geçmeden. Kullanamadan gol yedik. Arkadaşlar ikinci maçımız da bu arada bitti. Üçüncü ve son maçımız olacak bu. Şöyle. Şöyle bir bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Gerçekten şöyle bir baktım ama. Devam edelim, biz direkt hazır verelim. Bu maçı almamız lazım. Bu maçı alamadıysak yani bu maçı da alamazsak bu videoya 20 like gelmeden 4. bölüm gelmeyecek. Bak, çok iddialıyım. Bu maçı alamazsak 20 like gelmesi lazım bu videoya, ancak öyle 4. bölüm gelecek. Kestim onu, kestim, yes. Şurada canımın dolması lazım, evet. Şöyle ileri attım. La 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 la, görmedim ben seni, süper gücüm de gitti ya. İnanılmaz. Süper gücümü kullandım ve Colt beni kesti ve bu arada gol yedik. Abi gerçekten kötü oynuyoruz ya. Hop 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 hop. Jackie, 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 dur. Sakin sakin ol. Yok abi, oynayamıyoruz gerçekten. İmkansız. Arkadaşlar bu arada maçı kaybettik ve bu videoya 20 like gelmeden 4. bölüm maalesef gelemeyecek. 20 like de çok abartmışım. 15 falan deseydim keşke, 15 like gelirdi en azından. Zaten bu da son maçımızdı. Videomu beğenseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız gerçekten çok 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 sevinirim. Arkadaşlar burada lütfen videoya like atın. 20 like'e geçmezse çünkü 4. bölüm gelmeyecek. O yüzden videoya like atarsanız gerçekten çok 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 sevinirim. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.